Evet, kokpite hoş geldiniz. Bugün bir F-18'de kapışacağız. F-18'de arkadaşım Vector uçuyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Öncelikle onu bulmam gerekiyor tabii. Arıyoruz. Ben onu gördüm, o da beni gördü ve hatta ateş bile etti. Dolayısıyla artık dogfight başladı diyebiliriz. Birbirimize doğru dönüşteyiz. Çekiyoruz. Atıyoruz ve vurdum. Vurdum diye düşünüyorum. Vurmuş olmalıyım. Vurmuş olmalıyım. Hasarlı olmalı. Evet, bayağı bir kevgire dönmüş. Ve muhtemelen çakılıyor. Pilot atladı. Evet. Bayağı avantajlı bir yerden başladık. Neredeyse arkasından başlıyorum. O yüzden çok da çaktırmamak için radarımı kapalı tutuyorum. Maksat F-18'in RWR'ını bağırtmamak. Sakin sakin, gizli gizli arkadan yaklaşmak istiyoruz. Bu arada HMCS'imi açıyorum. Buna bir tuş atacağım. Her seferinde onu dönüp mouse'la atmak zor oluyor. Artık kilit atabiliriz, yakınız. Atış için çekmeye başlıyoruz. Yaklaştıkça Piper gözükecek. HUD'ın aşağı yukarı altında kalarak tahmini atış yapıyoruz. Ama burada kayıt da bizi biraz yanıltıyor arkadaşlar. Bunu da belirtmem lazım.
Çünkü VR'da gördüğünüz şey daha sonra kayıtla birebir örtüşmüyor. Orada aslında ben VR'da görüyordum. Evet, üçüncü round diyebiliriz sanırım buna. Gayet hızlıyım. Ve çok büyük bir closure rate ile F-18'e yaklaşıyorum. Bunun sonucunda önüne değil ama onun halkasının, onun dönüş halkasının dışına doğru overshoot ettim aslında. Ama çok da problem değil. Hala da arkadan takip edebiliyoruz. O yüzden devam. Şu anda bulunduğum konum aslında gayet güzel. Ama biraz yavaşım. Ve tahminim F-18 benden daha hızlı. O yüzden dikkat ederseniz daha iyi bir rate ile dönüyordu, uzaklaşıyordu. Ta ki ben tekrar çekmeye başlayana kadar. Ama başladığım yer veya çekiş miktarım çok da iyi değil. O yüzden onun iç çemberinde kalıp yavaşlıyorum. Yani açıkçası ben bunu şu sıralar çok yapıyorum ve buna bir çözüm arıyorum. Bu konuda yorumlara fikir yazabilirsiniz. Bu iç çemberde kalıp enerjiyi boşu boşuna akıtma durumu bol bol oluyor. Bu arada bu videoları beğeniyorsanız kanala abone olup takibe devam edebilirsiniz. Bu tür içerikler üretmeye devam etmeyi planlıyorum. Bayağı bir ilerledik. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Buralarda 500 küsur knotlarda olduğum için bayağı ciddi çekişle 8-9 G'ler bayılan ben değilim ne de olsa. O yüzden çekerek bol bol hizalanmaya çalışıyorum açıkçası. Yavaşladığımı düşündüğümde hemen irtifa kaybediyorum. Çok hızlanırsam burun yukarı verip kinetik enerjiyi potansiyele çevirebilirim. Böyle bir dengeyle birlikte F-18'i kovalıyoruz ve iyi bir yere geldik gibi gözüküyor. Tekrar atıyoruz ve muhtemelen pilotu vurduk. Orada çok kısa bir pencere oluyor atış yapmak için. O tür pencereleri bence kaçırmamak, her zaman o şansı denemekte fayda var. Evet, F-18 direkt düşmüş yani.
Bu turda F-18 arkamda. Dolayısıyla başlıyoruz gene dönüşlerimize. Ve bir şekilde diğer uçak aslında açıktan dönerek biraz avantajını kaybediyor gibi gözüküyor. Aslında orada dönüşe devam edip yapışsa bir sürü atış fırsatı yaratabilirdi diye düşünüyorum kendisine. Ben iyi rate hızlarında, yani 450 knot ve biraz o civarlarda, şu anda biraz hızlanmışım gerçi, çekerek hızlı bir şekilde çemberi dönmeye çalışıyorum. Bakın gene aynı konumda buluyorum kendimi. Yavaşım. F-18'in iç çemberinde dönmeye çalışıyorum ama o son çekişte aradaki mesafeyi kapatamıyorum genellikle ve atış fırsatı yaratamıyorum. Buna bir çözüm bulmam lazım. Baksanıza 250 knotlardayım. Bu çok iyi bir hız değil. Oldukça yavaş hatta yani. Ve dikkat ederseniz F-18 yukarı doğru tırmanıyor ekranda. Yani benden daha iyi dönüyor şu anda. Ve bu kötü dönüşlerim aslında neredeyse F-18'e bir atış fırsatı doğuruyor. Bakın tekrar burnu bana doğruydu.
Dolayısıyla ben hata yaptıkça diğer uçağın şansı çok artıyor. Şimdi avantaj bana geçiyor gibi gözüküyor. Ya da en azından elim güçleniyor demek belki de daha doğru olacak. Ağaçlara çarpmasak iyi olur. Hızımı topladıktan sonra tekrar çekip başlıyorum. Bir burnundan kaçıyorum. Orada yavaşladık. Tekrar burun aşağı verip hız kazanmaya bakmam lazım. F-16 döktürüyor gördüğünüz gibi. Bir anda kendimizi 450-500 knotlarda bulduk. Artık gönül rahatlığıyla G çekebiliriz. Dolayısıyla çemberi dönebiliriz. Ve F-18 görüşe girdi. Kilidi attık. HUD'a çekiyoruz. Gayet temiz bir şekilde sol kanattan vuruyoruz. F-18 düşüyor.